Evet, Alan Wake'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Psi. Yerden altı patladı.
You leave me the manuscript or you'll be sorry.
No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here!
Bir dakika dur.
He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move.
Abi kameralı olacağını sanmıyorum. Ya ben kamerayı açarım da sizin kamerayı nasıl ayarlayacağız? Dur bakalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Hı hı. E, ne yapacağız? Buradan. Anne kız. Ya şurada hayalet var. Şurada kapan var. Acaba ağaçların arası dediği yer burası mı? Burada bir şey var mı? Aynı yere mi çıkıyor burası da? Az önceki yer ya. Gel. Gel gel. Bana kapan kurmuş. E, Edem'e bak ya. İşte bu kapanlara yakalanırsak, yakalanırsak ayak mayak bacak macak hepsi gitti. Altı patlar al. Bunu al. Limite ulaştık mı? Ulaşmışız. Pasta da alalım mı şuradan? Ne abi, burada bir şey yok. O B S'ten üç tane program kaynağı ekleyeceksin. Discord'da da kırpıp. Abi onu O B S'ten yapmıyorum ama ben Streamlabs'ten yapıyorum. Sorun olur mu acaba? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne oluyor?
Korktum. Sıfır şaka. Bak sıfır şaka nefesimi kesti. Yemin ediyorum nefesimi kesti oyun. Abi boss mos bir şey gelecek şu an. Yani yemin ediyorum hiç hazır değilim.
What the hell?
Hiç hazır değilim boss'a mosa. Boss yollama oyun lütfen. Lütfen. Alan memnun satan memnun kardeşim. Beni çok mutlu ettin yayınıma geldiği için. Aha sandığı bulduk. Sandığı bulduk. Sandığı aç. Sandıkta eşya vardı. Sandığı aç. O sandık değil mi? Emir çok kardeşim hoş geldi. Sefa getirmiş. Arkada var iki tane. Aha. Abi bir saniye bekleyin. Hepinizi vuracağım. Bir saniye bekleyin. Hepinizi vuracağım. Sadece bana bir saniye verin. Sıkıştık mı? Sıkıştık. Köşeye sıkıştık arkadaşlar. Arkadaşlar köşeye sıkıştık. Hakkınızı helal edin. Köşeye sıkıştık. Abi niye adama timeout atıyorsunuz? Tokatlarım sizi. Adam kırk yılın başı buraya gelmiş. Al işte. Al işte ya. Yaptıkları işe bak birader. Oğlum öl artık da. Öl artık da.
Emir'cim, e, arkadaşlarım maaşını tam yatırdığım için ops, bütün şeyleri tam tamına yapıyorlar da modlar. Oğlum bak bak. Muhabbete bak birader. E kardeşim adam maaşını tam aldığı için işini tam yapmak zorunda. Yoksa kovarım moderatörü. Yani bunu bildiği için modlar düzenli güzel bir şekilde çalışıyor. Hadi gelin. Ne oldu? Ha, jeneratörü açtım. Kaldınız mı? Malak gibi. Arkada biri var. Bak işine aslan. Termos direkt heal mı veriyor? Ne yapıyor? Onu çözemedim ama. Şurada biraz güçlenelim. Burada bir şey var mı? Yok. Bunun içine bir şey var mı? Yok. Ağaçların arasından geç. Okay man. Gidiyorum Alan. Görüşürüz.
I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here. It was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine.
Oraya mı gideceğiz? Yok, buraya gideceğiz. Bence. Şu an oraya gitmeyi merak ettim ya. Belki bir şey buluruz diye geldim de. Teşekkürler teşekkürler uçak kardeş. Ok ne? Biz buradan aşağıya. Uçak uçak kalsın. Artık sesler geliyor galiba.
Jeneratör var, onu çalıştıralım. Son saniye, yemin ediyorum son saniye ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Son bir, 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 bir saniye, bir saniyecik. Şu kutuların açılması lazım bence ama. Ağaçların arasından. Ha, şu karşıdan geçeceğiz. Korktum lan. Git manyak. Buradan mı? Buradan nereye? Buradan. Hı hı. O canım bitti. E abi. Tamam kardeşim. Şimdi bir soluklan. Buradan geç. Mermileri değiştir. Bu aradan mı geçeceğiz? Şuradan. Aynen. Bir yol varmış. Ağaçlardan tırmanmaya çalışıyoruz durduk yere. Yine elemanlar çıkacak. Yüzde bir milyon ihtimalle. Evet.
Gel. Bak işine benim canımı sıkma çocuk. Başka şey kimse yok gibi gibi. Sanki gözlerin... Ne oluyor lan? Sanki gözlerin kal der gibi gibi. Allah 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 Allah. Ha, bunlar da var. Burada ne var? Mermi var. Teşekkürler, teşekkürler. Orayı niye çıktık? Ben ona orayı hani diye direkt kapının oradan merdiven vardı, onu anlamış değilim. Oradan mı gideceğiz? Evet, oradan gideceğiz. Buraya sadece şu taslağı almak için geldik. Şimdi anladım. Hmm. Bu bizi yukarı çeker mi? Çekmez. Ay aşağı düşürdüm. E, buradan yukarı yok. Geçiş yok. Gidiş yok. Ha, şöyle bir şey var. Seni patlatan da el ayar şey olma. Ha. Aşağı düşmeyecektim. Zıplayacaktım onun üstüne de. Zıplayamadım.
Hı, şu taslağı da alalım. Şunları bir hazır boştayken okuyalım.
On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark.
Birden fazla durumda Alice karanlıktan korkmanın nasıl bir his olduğunu bana anlatmaya çalışmıştı.
To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that.
Ona göre karanlık yalnızca ışığın yokluğu değil, ondan daha somut bir şeydi.
It was something you could touch and feel.
Dokunup hissedebileceğim bir şeydi. Daha kötüsü kendi zihni olan habis ve kötücül bir şeydi.
Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness.
Ona göre etrafta karanlıkla sarılan şeyler değişirdi, başka bir şeye, yabancı bir şeye dönüşebilirdi ve artık güvenli veya masum olmazlardı.
They turned into something else, something foreign, and nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now.
Ne kastettiğini hiçbir zaman anlayamamıştım ta ki şimdiye kadar. İhtimalle hayaletlerden bahsediyor.
The night had been one desperate situation after another.
Gece bir başka umutsuz duruma dönüşmüştü.
I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out.
Dönüşmüştü. Çok bitkindim ve vücudum bir dev tarafından çiğnenip tükürülmüş gibi hissediyordum.
The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm.
Fener elimde çok ağırdı ve düğmesine her basışımda koluma acı dolu çok dalgaları gön şok dalgaları gönderiyordu.
But I was finally out of the woods and things were looking up. That's when I heard the chainsaw.
Ama sonunda ağaçların arasından çıkmıştım ve işler düzeliyor gibi görünüyordu. Sonra elektrik testereyi duydum.
When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer.
Barry karanlığın ziyareti merkezine saldırdığını gördüğünde Tanrı'ya inanmaya başladı.
The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank.
Alan vurmasını söylediği adamlar
Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning.
Manivela'nın başındaki yerlilerle değillerdi.
You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show.
Bir şekilde dünya değişmişti.
When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified.
Bir komedi programı izlediğinizi sanıyordunuz ama aslında bir korku programı izliyordunuz. Kuşlar Kukube'ye saldırmaya başladıklarında ise Barry buna şaşırmamış, yalnızca korkmuştu.
Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made.
Sarah Wake'in ajansının savurduğu yasal tehditlere aldırmamıştı.
She let Wake go without argument, because there was something about him she couldn't quite put her finger on, something that reminded her of her father.
Tartışmadan Wake'in gitmesine izin vermişti. Çünkü ondan tanıyamadığı bir şey vardı.
She didn't think Wake would hurt his wife.
Ona kendi babasını anımsatan bir şey.
Then she thought about the way he waded into Hartman, that hair-trigger rage flaring up without warning.
Wake'in karısını incit, inciteceğini düşünmüyordu. Sonra onun bir anda öfke patlamasıyla Hartman'a aniden nasıl saldırdığını hatırladı.
The logging site was a mess.
Doktora vurduk ki onu söylüyor. Ağaç kesim alanı çok karışıktı.
The modular office had been pushed off the cliff.
Prefabrik ofis kayalıklardan aşağıya itilmiş gibiydi.
Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird.
Depi Thornton yıkıntıların arasından çıktı.
Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort.
Heyecanlı heyecanlı sarf ettiği efordan ötürü güçlükle solur haldeydi.
Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around.
Kimse yoktu. Çok garip. Sence de bu çok garip değil mi? Mulligan'ın sık- e, Mulligan sıkılmıştı. Gürültüyle homurdandı. Lanet olsun, burası her zaman garipti. Thornton. Bu sefer sorulması gereken ne menem bir garip oldu. Devam. Termos vardı, onu alalım. Şu merdivenlerden yukarı.
Allah yardımcımız olsun. Çatı düşüyor. Şeyler oluyor. Değişik değişik. Ağaçların arasından git.